Merhaba arkadaşlar. Bugün kule videosu çekeceğiz.
Ne yapıyorsun?
Ee, bardakları dağıtıyorum. Ee, ben oturacağım böyle sevimli sevimli. Sonra sen böyle. Sonra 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 kule yaptıktan sonra ben havaya fırlatacağım.
Tamam, ne yapıyoruz? Bardaklardan dev kule yapıyoruz.
Evet, dev kule. Ne? Tamam. Şimdi böyle dağıtıyorum.
Hadi dağıt bakalım bardakları. Bir sürü bardağın var Elif.
Çünkü babam yeni getirdi.
Bizimki bardak havuzu oldu Elif, baksana.
Bardak havuzu mu?
Bardak havuzu oldu bak.
Hepsi benim bunların. Aa, yıkıldı. Sakla pasakla. Kuleyi pasakla. Ya atma atma atma. Atma. Ya atma.
Bardak havuzu.
Bardak havuzu.
Oley oley oley. Elif. Ben de yapayım mı kule?
Evet.
Yardım edeyim mi?
Orası Meçişe'nin evi olabilir artık.
Hmm.
Evet, Meçişe'nin evi olabilir.
Tamam, yapalım önce kuleyi bakalım.
Ben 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 oturacağım böyle. Sonra sen yapmaya başlayacaksın.
Tamam. Sen de yardım edecek misin bana? Hı hı.
Yardım etmeyeceğim tabii ki de. Ondan sonra yıkılıyor.
Beraber yapalım.
Ama beraber beraber yaparsam içine giremem.
Ha, sen içine gireceksin yapıp bir de.
Evet.
O kadar da değil artık, saçmalama istersen. O kadar büyük bir kule yapmayacağız.
Ama ama gireceğim.
Senin boyunca bir kule yapmayacağız.
İç, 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 içine, içine sığacağım. İçine sığarım.
İçine sığamazsın ki sen onu, onun küçük oluyor.
Sığarım, sığarım.
Ama içine bebeklerini koyabilirsin mesela.
Sığarım.
Sığıyamazsın ya.
Bak mesela, mesela böyle sığarım. Bebek gibi sığarım. Küçücük olurum. Sonra, sonra sen yapmaya başlayacaksın.
<laughs>
Öyle. Öyle mi?
Beraber yapalım. Sen de bana yardım et.
Öyle. Ee, aa gece gece ne anlaşmıştık? Dikdörtgen e, yapalım diye.
Ne yapalım diye?
Dikdörtgen yapalım diye.
Dikdörtgen yapamayız. Dikdörtgen yaparız.
Niye dikdörtgen yapa, yapamıyor?
Dikdörtgen. <laughs>
Dikdörtgen. Diyemiyorum.
Dikdörtgen. Diğerleri ne Elif? Kare körtgen.
Kara gerçek anne.
Daire körtgen.
Nerede ki?
Hadi o zaman yuvarlak yapıyoruz kulemizi. Olur mu?
Evet.
Yuvarlak kule.
Evet.
Tamam. Hadi. Dağıt onları, başlayalım bir an önce. Elif.
Ha.
Şimdi kulemizin ilk tabanını oluşturduk.
Ya, ya.
Bir dakika. Şşt, bana bak. Sen şimdi içten böyle bardakların üzerine bardak koya koya devam et. Tamam mı? Ben de buradan dışarıdan. Hadi.
Tamam.
Beraber yapalım bakalım ne kadar yapabileceğiz.
Tamam.
Buradan başla gel. Buradan başla koy. Evet. Ama dengeli koy, tamam mı?
Dengeli koydum.
Heh, dengeli koy, devrilmesin çabuk.
Anne tamamladı ama ben yapma dedim. Ben yapacağım dedi. Ama ben de yaptım.
Tamam hadi koy yavaş yavaş. Ben de yavaş yavaş yardım ediyorum.
Tamam. Ben ne? Ben şunu aldım ben.
Hadi beraber yapıyoruz. Tamam.
Şunu. Ben tamam.
Al al, burada var.
Allah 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 Allah. Yıkılacak ya.
Düşmez daha ikinci sırada, merak etme, bir şey olmaz.
Az kalsın, e, az kalsın yıkılıyordu.
Hadi diz bakalım. Dengesiz koydun Elif. Biraz daha. Heh. Şimdi olmadı, yine olmadı. Böyle birbirine yapıştırman lazım. Hı. Dikkatli dikkatli dizmen lazım.
Ne oldu hep benim için?
Hadi dizsene Elif. Hadi ama oyun oynuyoruz.
Gel gel.
Ne yapıyorsun? Ama bak oynamayacağım şimdi, gidiyorum ha. Giderim bak. Küserim sana. Küserim ve giderim.
Annem kızıyla.
Düzgünce oyna, tamam mı?
Şimdi devam ediyoruz küçüklerle. Şimdi minik minik bebek gibi.
Tamam hadi.
Hadi. Ee, nereden başlayayım? Buradan başlayayım.
Şurası yarım kalmıştı zaten, orayı yap. Ve dev kulemiz oluşmaya başladı. Dev kule.
Aa, kare yaptım.
Kare değil, yuvarlak yaptık ama tam yuvarlak olmadı. Yarım daire şeklinde yaptık kuleyi.
Yarım daire mi?
Evet.
<laughs> Nasıl?
Tam yuvarlak yaparsak sen içine giremezsin çünkü.
Ha.
O yüzden yarım yaptık.
Yarım mı?
İstersen içinde oturabilirsin, istersen yatabilirsin.
Böyle yine çok
Sen burada otur yap boz yap Elif. Burada yap boz yapalım mı?
Evet.
Tamam yapalım.
Tamam. Hello Kitty'li e,
Yok vazgeçtim. Biz puzzle yapmayalım. Sen bize düdük öttür. Şurada bak şeyler var ya. Çık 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 çık. Kozbiler. Sen de bize kozbi öttür o zaman.
hayır.
Hadi kuleyi tamamla önce. Bakarız sonra.
Kuleyi tamamlayınca e, hızlı, hızlı bardakları oynayacağız.
Hızlı bardaklar mı?
Hı hı.
O ne ya? Tamam bakarız. Hadi tamamla sen.
Ay.
Elif kuleyi tamamlıyor arkadaşlar.
Evet, büyük bir ekranı istersen. <laughs> Merhaba.
Hadi anneciğim ama.
Merhaba, merhaba. Yaklaştır.
Yaramaz Elif.
Yaramaz değilim bak. Saçlarım Elsa gibi. Bak. Çok güzel. Şimdi ben böyle gidiyorum. Burada mı çıkış ediliyor?
Evet sana çıkış yeri ayırdım. Bir de rahatça içine yat diye. Tamam Elif buldum. Sen bunun içine yat. Kulenin içine. Tamam ben de senin şeklini çıkartayım olur mu?
Ha, evet, olur. Nasıl çıkaracağım ki? Ha, buldum.
Puzzle'larla.
Bekle. Hızlı bardaklarla çıkalım.
Hızlı bardaklar yeter mi ki senin şeklini çıkarmaya? Bakarız.
Aa, buldum.
Olabilir olabilir hadi.
Atla. Aa, aa, atlı puzzle var ya. Onlarla yap.
Tamam bakarız hadi. At değil o unicorn.
At.
Unicorn atı.
Yapın. Ama at. Baksana at. Biz insan olmasaydık bu kuleleri nasıl yapacaktık?
Bilmem.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya
Bir şey yapmıyorum. Gördüğün gibi ben hiçbir şey yapmıyorum.
ya
Ne yapıyormuşum?
ya ya elini tuttum böyle. Niye elini tuttun?
Hani nerede? Elim bak burada. Bak ellerim burada.
Ah, bak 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 böyle yaptım.
Böyle tuttum senin elini. <laughs>
Niye basılı tuttun?
Aa basılı tutmadım. Işığı kapattım sadece.
Işığı mı kapattın?
Evet.
Niye?
Başım ağrıdı çünkü o yüzden.
Işığı mı?
Dökeyim hepsini.
Kulemiz baksana ne kadar güzel oldu bak.
Evet anne çok güzel oldu.
Rengarenk bardaklar.
Bence çok güzel olmadı mı? Yıldızlar, kareler. İstediğim gibi yıldızlar görebilirim. Yüreğler görebilirim.
Yazılar var, yıldızlar var.
Hı? Sonra küçük bardaklar var yazılı.
Kahve, kahve yazılı bardaklar var.
Hı? Hayır, çok güzel oldu.
Hadi yap anneciğim hadi. Elif'in şaheseri.
Elif'in düşleri şey vardı ya. Um, o neydi?
Neyi vardı ya?
Elif'in düşleri bir şeyleri vardı ya.
Neyleri?
Hmm.
Kuleni.
Yapıyorum.
Mimarisi tamamen Elif'e ait. Kule.
Ne?
Kule. <laughs> Elif'in kulesi.
Hı? Benim kulağım kraliçeye şimdi. Ay civciv kraliçe. Uy, düşüyordum az kalsın, yakılıyordu.
Az kalsın yıkıyordun ya. O kadar bir de yapmaya uğraştım.
Ödüm koptu benim de. Buradan yukarı böyle böyle yaptım, attım kendimi görmek için.
Dev kule. Burası Elif'in Düşleri kanalı olduğu için Elif'in Düşleri Kulesi olsun bu da. Sen yaptın ya hani. O yüzden.
Şöyle çıkaralım hepsini. Hepsini çıkaralım ki yapalım. Ee, çıkaramazsak e, yapamayız yukarı.
Tamam hadi ama. Bitmedi mi daha?
Bitmedi bak böyle.
Tamam hadi. Son katı koyuyor. Üzerine bir kat daha mı çıksın acaba? Bardaklar yeter mi ki?
Ee, yeter.
Belki de yetmez.
Şurada çıkış oldu. Böyle gezelim. Aa, yukarısını da koyalım. Biraz.
<clears throat>
Yukarısını da koyalım. Tam şekli olsun.
Anneciğim onu niye üstüne koydun şimdi sap gibi?
<laughs>
Hı. Ha Elif sap gibi onun orada ne işi var? O bir tane alır mısın oradan? Koy öbür tarafa, yan tarafa koy. Ha.
Ve sonra çıkış kaldı. Şimdi bunu da tamamladık bak.
Köprüden önceki son çıkış.
Ne?
Köprüden önceki son çıkış. <laughs> Şaka şaka. Burası bir kule.
Kule, eşin işi. Çok heyecanlanıyorum.
Elif, Elif'in Düşleri Kulesi.
Hadi kalk oyna sana şarkı söyleyeceğim.
Dur. Ya şarkı söyleme.
Söyleyeceğim. <laughs>
Söyleme. Dı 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 dı.
Niye söylemeyeceğim? Sesim mi kötü?
Söylemeyeceğim ama ama söylemeyeceğim.
Ben söyleyeceğim. Benim sesim mi kötü?
Evet.
Yürü git oradan. Sen akşama gelip ninni istersin benden.
Ah, ah. Gittim bana ne, gittim gittim.
Elif Hira. Bazen gerçekten çok şımarıyorsun. Elif diyorum. Hadi sen de ben de sana şarkı söyleyeyim mi?
Hayır.
Aman. Canım şarkı söylemek istedi belki. Ne yapıyorsun? Elif bak gerçekten sinirleniyorum ama.
Allah'ım yarabbim ya tövbe estağfurullah. Burnumu temizliyor.
Elif burnunu temizleyeceksen niye gidip sen oradan şey almıyorsun peçete, konuşamadım da. Burun parmakla mı temizleniyor kızım? Saçma sapan iş yapma bak, kızıyorum gerçekten.
Ama ama
Hadi kuleyi devireceksin ama bak şimdi. Kuleyi devireceksin diyorum.
ne?
Kuleyi devireceksin kuleyi.
Doğru mı? Doğru anne. Doğru anne ya.
Sana şarkı söyleyeyim mi Elif?
Hayır.
Ama o zaman sen sakinleşiyorsun. Kafayı yedin ya, çıldırdın.
Hey ya. Hey ya.
Nereye gidiyorsun pardon?
Hanımefendi ama
Bitti mi?
evet bitti. Hayır.
Tamam.
Bitti.
Şuradan kozbilerini al hadi sen çal ben söyleyeyim.
Hayır, hayır, hayır.
Ama sen ona çok güzel çalıyorsun.
Şekerimi çıkar.
Ama sen onun bize pembesini göstermedin ki.
Pembesi.
Bir de o düdüğün pembesi var.
Düdüğün pembesi.
Bir sarısı var, bir pembesi var. İki tane. Köpekli düdük var ya. Aferin. Çok güzel yaptın. Bravo. Kuleyi de yıktın. Aferin sana. Ne yapıyorsun? Bak. Kuleyi yıktı. Elif çıldırdı. Elif bardakları böyle yağmur gibi yapsana.
Tamam.
Çok güzel oldular.
Nereye?
Ama ezmeden, bardakları ezme. Bir daha lazım olur anneciğim.
Nereye? Nereye?
Ne bileyim böyle. Al böyle işte fırlat. Al böyle kucağına fırlat yani. Öyle değil. Hepsini bir böyle kucakla hepsini. Tek tek değil anneciğim. Şöyle bir kucaklasana.
Hmm.